Uzak Şehir otuzuncu Bölüm Özet ve Kareleri. Mine, Alya'dan intikam almak isterken hem kendini hem de bebeğini büyük bir tehlikeye atar. Alya onu hayata tutundurmak için mücadele ederken omuzlarında ağır bir kararın yükünü taşır. Cihan bu kararda Alya'ya güvense de sadakat aynı desteği göstermez. Alya'nın yapmak zorunda kaldığı seçim Mine'nin gözünü karartırken, bu savaşın en tehlikeli yüzü yine Ecmel olur. Mine'nin elindeki kozu almak için harekete geçen Ecmel, Nare'yi sıkıştırır. Şahin'e bile gerçeği anlatamayan Nare, derin bir suçluluk duygusuyla baş başa kalır. Ancak Şahin'in Nare'ye güvenerek söylediği bir söz, farkında olmadan birilerinin kaderini değiştirecektir. Cihan ise tüm cephelerde mücadele ederken hiç beklemediği bir gerçekle yüzleşir. Öğrendiği hakikat, kimine yeni bir sınav, kimine ise korkulu bir rüya olacaktır.